Hac suresi 33. ayet. Lekum fiha menafi'u ila ecelin musemma. Size orada menfaatler var. Bu menfaatleri ne zamana kadar tüketebilirsiniz? Önünüzü kesen bir şey var. Eceli müsemma. Dolayısıyla bizim eceli müsemmanın değişmezliğini böylece bu kadar iyi öğrenince insanın, bizim okuduğumuz ayetin sonundaki o ثُمَّ اَنْتُمْ تَمْتَرُونَ, sonra siz temterun, hani pimpirikleniyorsunuz, tereddüte kapılıyorsunuz falan, o öyle büyük bir yergiye dönüşüyor ki. Yani diyelim ki işte uçağa biniyor, pimpirikleniyor, ya düşerse biniyor. Ya eceli müsemma eğer şeyse zaten illaki öleceksin yani. Geçen de uçak yolculuğunda bunu bir arkadaşa anlatıyordum yanımda. Birdenbire anons yaptılar, işte aranızda doktor var mı? Çok acil doktor lazım falan. Döndük arkaya, ağlayan, çağıran biri geldi yetişti artık. Ne oldu bilmiyoruz. Uçaktan inerken de inmeyin dediler. Önce hastayı alacağız. Artık adam öldü mü, ölmek üzere miydi? Yanımdakine dedim ki bak, yani uçağın düşmesine gerek yok. Adamın eceli müsemması dolunca uçak düşmediği halde de sekerata girebiliyor. Yani orada belki gitti mi gitmedi mi gidenler de oluyor. Dolayısıyla bize Cenab-ı Hak eğer süre dolduysa o illaki ölüm yaşayacaksınız. Dolmadıysa da sizi hiçbir şey öne çekemez. Velev ki çok riskli bir ortamda bulunuyor olsanız bile. Bu temterunu bizim kaldırmamız gerektiğini öğretiyor bize. Yani bu konuda bir kuşkulanma, bir debelenme, bir böyle pimpiriklenmeye şey yok.
Sükunet veriyor.
Biri beni öldürecek bile olsa o kurşunu yedin ve ölüyorsun. O an bile bu adam benim hayatımı sonlandırdı falan gibi düşünmeyeceksin. Benim ecelim, eceli müsemma bu ana dekmiş. Ha bu adamı aklamıyor. O adam cürmü sabit. Tam manasıyla cürmünü işledi, katil oldu. Ama benim ecelim bu an, Cenab-ı Hak benim müsemma olan ecelimi bu an ile tespit etmiş diye bilmeli insan. Bu hep bunların hepsi Allah Azze ve Celle'nin gayben bilgisine dayanıyor. Eğer gayben bilgisi olmasa bunların hiçbirini şey edemezsiniz. Bunun hiçbirisini açıklayamazsınız yani. Eceli müsemmanın bir başkasının eliyle yani sonlanmasını eğer Allah Azze ve Celle'nin gayben bilgisiyle ayırmıyorsanız, Allah Azze ve Celle gayben bildiği için eceli müsemmayı yine istediği vakitte, tam da adını koyduğu vakitte gerçekleştirmiştir. Bu adam onu öldürdü ama ondan buluşturdu sadece.